Merhabalar, ben Hande Kazanova ve YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir haftadayız ama en önemli haftalardan bir tanesi Eylül ayında. Belki de böyle hani dananın kuyruğunun kopacağı haftalardan bir tanesi diyelim. Çizgili giyindim, arka taraf çizgili. Zaten bu senenin modası biliyorsunuz, olimpiyatlarda da herkes çizgili çizgili böyle bir sürü şey yapmıştı. Belki iki tane yanlış bir doğru yapar diye en azından bu hafta biraz da böyle size anlatacaklarımdan ruhunuz sıkılmasın diye böyle biraz da şey giyinmek istedim. Umarım hoşunuza gider. Ee, ama şöyle biraz tarafsız gözlerle dinlemenizi istiyorum beni. Ee, biliyorsunuz bu videomuzu aslında on beş gün önceden yapıyoruz, çekim yapıyoruz. Belki bu arada bir sürü şartlar, koşullar değişmiş oluyor. Dünya konjektüründe bir sürü önemli olaylar var. Türkiye adına da çok önemli olaylar olabiliyor. Ee, ama inşallah umarım şimdiye kadar bir sıkıntı, problemle karşılaşılmamıştır ve bu videoyu da ben şimdi anlatmaya başlayacağım. Önemli bir tutulma, çünkü bu tutulma bir süper ay aynı zamanda on sekiz Eylül'de devreye girecek. Ee, iki bin yirmi dört yılının ikinci ay tutulması ve bu ay tutulması Türkiye için önem teşkil ediyor. Çünkü Türkiye'nin tepe noktasında gerçekleşecek. Mars da Yengeç Burcu'nda yine Türkiye'nin yükseleni üzerinde ve bizim Mars'ımıza dik açı gerçekleştiriyor. Önümüzdeki altı ay boyunca bir sonraki tutulmaya kadarki dönem bu tutulmanın etkisi altında olacağız. Bunlardan bahsetmeye başlayacağım. on altı yirmi iki Eylül haftasını konuşuyoruz. Hemen gözlüğümü de şöyle bir ele alayım. on beşi çok keyifli bir gün, pazar günü. Venüs'ün Jüpiter'le olan önemli güzel bir açısı var. Venüs biliyorsunuz astrolojide parayı da temsil ediyor. Ama on altısı yani bu pazartesi aslında bu keyifli etkiler bir anlamda bu haftaya da yansıyacak e, anlamına gelebilir. Ama yine de risk içeren işlerden mümkün olduğunca uzak durmakta fayda olabilir. Çünkü Ay Kova burcundayken aslında bir anlamda da sabah saatleri itibariyle boşlukta olacak ve öğle saatleri itibariyle de Balık burcuna geçecek. O yüzden Ay boşluktayken bu haftaya giriş yapıyoruz. Sabah saatleri itibariyle Ay Kova burcundayken giriş yapıyoruz. Toplumsal konu ve olaylar önem kazanıyor diyebiliriz. Mars'ın kuzey ay düğümleriyle bir dik açısı var. Bu da para piyasalarında hızlı oynak bir zemini karşımıza getirebilir. Mesela satışlar gelebilir ya da verdiğimiz, duyduğumuz haberlere göre tepkimizi hemen göstermek isteyebiliriz. Bu etkiye dikkat etmekte fayda var. Ee, şöyle bir baktığımda çarşamba günü sıfır beş otuz dört sabah saatleri itibariyle yirmi beş derece Balık burcunda parçalı bir ay tutulması gerçekleşecek ama bu ay tutulması aynı zamanda bir süper ay. Peki anlatmaya başlayalım. Sonrasında Perşembe günü Güneş-Uranüs üçgeni var. E, Cumartesi günü Merkür'ün Jüpiter'le dik açısı var. Pazar günü Güneş'in Plüto ile olumlu bir açısı var ve Güneş Terazi burcuna geçiyor. Aslında Güneş'in Terazi burcuna geçişi de çok önemli biliyorsunuz. Önemli bir harita çıkartıyoruz. Sonbahar haritasını çıkartıyoruz.
Ama bu videoda sonbahar haritasından bahsetmeyeceğim. Çünkü bir sonraki hafta zaten Cuma gününe geldiğimizde e, yine yeni haftaya başlamadan önce bu haritadan önümüzdeki üç aylık süre içerisinde yirmi bir Aralık'a kadar bizi ne gibi etkiler bekliyor, bunlardan bahsedeceğim. Daha fazla finansal yönden de size bilgiler sağlamış olacağım. Şimdi ağırlıklı olarak hemen ay tutulmasına dönmek istiyorum. Çünkü anlatacağım ve söyleyeceğim çok şey var. Zaten haftalık yorumlarda bunları anlattığım için ekstra bir video, ay tutulması videosu hazırlamıyorum. O yüzden hani sadece burcunuzu bekliyorsanız bence bu girişleri de kaçırmamanızı, hızlı da olsa, hızlandırılmış bir tur da olsa dinlemenizi rica ediyorum. Çünkü önümüzdeki döneme dair çok önemli sesler, çok önemli olaylar yaşanabilir ve bunların olasılıklarını da öngörüsel olarak sizlere aktarmaya çalışacağım. Şimdi bu bir süper ay dedik. sıfır beş otuz dörtte devreye giriyor. Balık burcunda oluyor. Önce balık burcunda olması ne anlama geliyor onu anlatacağım ama süper aydan başlayalım. Ay üç yüz elli yedi bin dört yüz seksen altı kilometre uzaklıkta ve otuz üç nokta dört çapında görünür olacak. Normal bir dolunaydan daha parlak ve yakın olduğu zamanlar süper ay zamanları. Bu da ne demek? Ekliptik döngüde, yani ekliptik yörüngede en yakın olduğu zaman dünyaya. Özellikle okyanuslar ve dalgalar, özellikle bu tide dediğimiz dalgalar üzerinde çok ciddi anlamda bir etkisi olduğu için aslında bu medcezir hareketlerinden kaynaklı olarak yeryüzünde hareketliliklere, ekstra hareketliliklere, işte depremlere, volkanik hareketlenmelere ya da başka türden doğa olaylarına da neden olabiliyor. O yüzden biz süper ayları gerçekten çok önemsiyoruz. on yedi Ağustos'taki de bir e, süper aydı. Bu bir dolunay şeklinde gerçekleşti. Hem de Uranüsyen bir dolunaydı. Evet, belki bizde ülkemizde sıkıntı ve problemler olmadı ama o dönemde tüm dünya genelinde çok ciddi anlamda doğa olaylarında, afetlerinde bir artış söz konusuydu. O yüzden bu e, tutulma olduğu için ve altı ay boyunca etkin olduğu için bunun bir süper ay olması bizler için önem teşkil ediyor. Tsunami etkileri olabilir. Olmasın tabii ki, Allah korusun, ama olma potansiyeli yüksek. Şimdi bu tutulma Türkiye'den izleniyor. Aynı zamanda Avrupa ve Asya'nın çoğundan izlenecek. Afrika'dan, Kuzey Amerika'dan, Güney Amerika'dan, Pasifik'ten, Atlantik'ten, Hint Okyanusu'ndan, Arktik ve Antarktika'dan izlenecek. O yüzden bizler için önemli. Biliyorsunuz nereden izleniyorsa, nereden görülüyorsa tutulmalar etkileri çok daha fazla kat ve kat etkisel bir şekilde ortaya çıkabiliyor. Şimdi Balık burcunda olması ne anlama geliyor? Balık burcunun konu ve temalarına baktığımızda bir kere kendimizi adama, feda etme, idealizm Balık burcuyla bağlantılı astrolojide. Dünyevi gerçeklerden kaçma, uzaklaşma, kendi alanımızda olma, hastane, enstitüler, rehabilitasyon merkezleri, hapishaneler, ilaçlar, alkol ya da bağımlılık yapan maddeler Balık burcu yönetimi altında. Ama Balık burcu deyince benim aklıma hep Arap dünyası geliyor.
Çünkü Arapları temsil eden bir burç Balık burcu. Aynı zamanda petrol, doğalgaz, gazlar, kimyevi konular, okyanuslar ve denizler Balık burcu tarafından yönetiliyor. Yani önümüzdeki dönem bu saydığım alanlar ön plana çıkacak ya da burada ay tutulması olduğu için önemli bazı duygusal temalarla karşılaşacağız. Bazı önemli sonuçlar karşımıza gelecek. Peki bu sonuçlar çok açık, net, böyle çok böyle ne diyeyim e, pratik ya da pratik de değil, realistik, yani gerçekçi mi olacak? Hayır, olmayacak. Çünkü Ay ve Neptün kavuşumuyla hizalanan bir ay tutulması, Ay Neptün kavuşumlarıyla sezgilerimizi arttıran bir etki getirir. Manevi tarafımız çok coşkuludur, çok e, ne derler, ataktadır. Sezgisel yönümüzü çalıştırırız. Hayal kurmaktan hoşlanırız. Fantaziler ön plana çıkar ama gerçekler can acıtıcı olduğu için gerçeklerden kaçmaya da meyilliyizdir. Ay Neptün kavuşumlarında bunu görüyoruz. Aslında sezgi tarafımız çok kuvvetli çalışacak. Yani bir şey hissettiğimiz an itibariyle o hissettiğimiz şeylerin gerçek olma potansiyeli de yüksek görünüyor. Ama yine de ne olursa olsun hani gerçeklerden kaçma etkisini göz ardı etmemek gerekiyor. Başka neler var? Bir kere başka nereleri temsil ediyor Balık burcu? Bir kere film endüstrisini temsil ediyor. on ikinci ev dediğimiz aslında koreografi dahil sanat, dans, resim, müzik alanları yine Balık burcu tarafından yönetiliyor. Fotoğrafçılık en önemlisi. Fotoğraf sektörü, fotoğrafçılık, işte video çekenler. Mesela Muratçım sen de etkileniyorsun bu anlamda. E, hayal gücümüzü geliştirecek alanlar, interneti de buna dahil edebiliriz. İşte bunlarla ilgili konular önemli olacak. E, tabii okyanuslar dedik, denizler dedik, deniz taşımacılığı, petrol, yağ taşımacılığı, yine büyükbaş hayvancılık ve ayak bölgesi Balık burcunun öne çıkaracağı konular. Şimdi üçüncü dekanda gerçekleşiyor. Eski astrologların yazdıklarına şöyle bir bakalım. Üçüncü dekanda gerçekleşiyorsa karada ve denizde soygunlar demiş Rafael ve gelişi güzel tecavüzler, Allah korusun, yağmacılık etkisi demiş. Demek ki önümüzdeki dönemde aslında yağmacılık, deniz ticaretinde yaşanacak bir takım sıkıntı ve problemler, gemi, taşımacılık, ulaşım, bu gibi transportation dediğimiz alanda yaşanacak bir takım sıkıntı ve problemlerle e, karşımıza gelebilir olaylar. Sadullah El Ankaravi'ye baktığımızda ay tutulması, özellikle balık ay tutulmaları insanların borçları yüzünden varlıklarının elinden alınmasına neden olur demiş. Çok eski kaynaklar bütün bunlar. Ahlaktan uzaklaşma ve inkarcılık eylemleri diye belirtmiş kendisi. Yine Tebriz, Fas ve Cezayir taraflarının daha fazla etkileneceğini söylemiş. Yine bazı astrologlara göre El Cezire, Kuzey Irak, Yemen Denizi, Kuzey İran ve Mısır daha fazla etkileniyor. Yine su elementinde olması, çünkü Balık burcu bir su elementi biliyorsunuz. Sel felaketlerini, aşırı yağışları, büyük dalgaları, deniz kazalarını karşımıza getirebiliyor. Su hayvanlarının zarar görmesini karşımıza getirebiliyor. Biliyorsunuz bütün yaz boyunca aslında birçok yerden, ülkemizin de birçok yerinde sularda, denizlerde kirlilik, orada yaşayan hayvanlarda sıkıntı ve problemler, hatta son dönemde çok fazla balıkların, ölü balıkların su yüzeyine çıkması gibi haberleri aldık. Aslında önümüzdeki dönem sular, okyanuslar, denizler, buradan çok hani önemli olaylar gelecek arkadaşlar. Umarım tabii ki insanlığın baş edemeyeceği sorunlar olmasın. Hani bir şekilde Allah akıl vermiş, aklımızla ve doğru hareket ederek bunları çözme şansını da her zaman elde edelim. Uyuşturucu bağımlılıkları, savaş beklentileri ve geniş yayı, alana yayılan huzursuzluklar su elementindeki e, tutulmaların ana konularından olabiliyor. İşçi kesimin acı çekmesi diye geçiyor özellikle su elementindeki tutulmalar. O yüzden umarım işçilerimizin de hakkı, hakkaniyeti her zaman istedikleri gibi çözümlenir önümüzdeki dönemde. Değişken burçlarda ticarette sıkıntılar, grevler, suç oranlarının artması gibi etkiler ve eğitimle ilgili sorunlar olarak karşımıza gelecek gibi görünüyor. Bir kere denizlerle ilgili mücadeleler diyoruz. Bir kere Kızıldeniz, Suriye, bunları çok konuşacağız önümüzdeki dönemde. Yine petrol, fosil yakıtların fiyatları, plastik fiyatları, bunlarla ilgili konular, uluslararası nakliyecilik, yine işte bir Kızıldeniz'de ortaya çıkacak bir çatışma, gemi sınırları ya da deniz sınırları ile alakalı gemilerin birbirleriyle çatışmaları ya da kazaları, gemi kazalarına da dikkat etmek geriş, gerekebilir. Şimdi etrafımıza karşı empatimiz ve hassasiyetimiz artacak dedik. Bir kere arkadaşlarımızla çevremizin problemlerini dinleyebiliriz, onlara faydalı olmak üzere hareket edebiliriz. İnsanların modunu hemen anlayabiliriz bir ortama girdiğimizde. Fakat bunun bir taraftan da bize yansıyan başka olumsuz tarafları da olabilir. Etrafımızda negatif insanlar varsa bu negatif insanların yorumlarından ve bu negatif insanların duygularından da etkilenebiliriz. Bizi aşağıya çeken durumlarla karşılaşma potansiyelimiz de var. Buna dikkat edelim. Bir kere e, fantazilerimiz ve hayallerimiz çok tetiklenecek. İçki, uyuşturucu tüketimi maalesef artabilir. Dünya boş hissiyatını hissedebiliriz bu dönem içerisinde. Manevi alana yönelme ihtiyacımız çok kuvvetli olabilir. Uykulu, hülyalı, biraz karmaşık, böyle kararsız, uyuşuk bir süreç içerisinde olabiliriz. Bu etkiye de lütfen dikkat edelim. İletişimimiz daha sorunlu olacak, idrak doğru çalışmayacak çünkü deneyimleri aktarmak kelimelere sığmayacağı için işte öyle bir deneyim yaşadığımızı zannediyoruz ki bu dönemde, özellikle bu tutulmanın olacağı zamanlarda hani öyle güzel bir şey yakalayabiliriz ama bunu anlatmak, ne yaparsam yapayım karşı taraf zaten anlamayacak ya da beni deli yerine koyacak ya da belki de bana inanmayacak diyerek aslında Hani o e, ifadeyi aza çekmek ya da daha fazla az kelimeyle konuşmak söz konusu olabilir. Yine sanat. Ha, bir tarafı da çok olmuş, şunu söyleyebiliriz. Sanatsal işler, şiir, edebiyat, kreatif işlerde büyük başarı verir Ay Neptün kavuşumları, ama yine de birileri tarafından yanlış yönlendirilmek ve kendimizi kandırmaktan da mümkün olduğunca kaçınmamız gerekiyor. Yani komployu kurgudan, gerçek haberi yalan haberden ayırmanın zor olacağı bir süreç arkadaşlar. Aslında tek bilmemiz gereken bu. Kendi hayatımız içinde, televizyonda gördüğümüz haberlerde de, dünya genelinde olup, olup biten olaylarda da arkasında başka bir ajanda var. Göründüğü gibi değil. Ama o an öyle kaptırıyoruz ki kendimizi o anın durumuna, belki de onu görmekte zorlanacağız ya da o bize ağır geliyorsa, görmek bize ağır geliyorsa da böyle görmezden geleceğiz. Hani mavi hap, kırmızı hap vardır ya. Neo der ki hani seç, maviyi seçiyorsan gerçeği göreceksin. Ama bir kısım da der ki ben artık ben gerçeği görmek istemiyorum ya. Bu etin tadı çok güzel. Boş ver, gerçeği ne yapacağız? İşte buna karar vereceğiniz, adalet yönünde de buna karar vereceğiniz bir dönem olacak arkadaşlar. Mavi hap mı, gerçekler mi, kırmızı hap mı, yoksa gerçeklerden kaçmak mı, komplolar mı, bize sunulan hayat mı? Bunlarla yüzleşeceğimiz bir döngü içerisine giriyoruz. Yüzleşmiyorsak ve kolay olanı seçiyorsak bununla yüzleşmek durumunda kalacağız. Ne zaman biliyor musunuz? beş Nisan civarı iki bin yirmi beş yılında Satürn bu derecelerden geçerken diyecek ki hayat bize, bak canım sen burada gönlüne geldi, görmedin, kafanı çevirdin, uygulamadın, boş olana ya da senin işine kolay gelene kapıldın, onun peşinden gittin. Ama gerçekler buydu ve sen bunu aslında biliyordun. Şimdi bunun acısını çekmek zorundasın diyecek. Bunu yönetimsel olarak da düşünebiliriz arkadaşlar. Yani bu dönem alınan kararlar, bize sunulan fikirler, bu dönem çok büyük böyle galeyana gelip de bakın şu olacak bu olacak denilen her tür konu gerçeklerle yüzleştiğimiz zaman aslında ardında ne olduğunu ya da aslında bu konunun böyle olmadığını göreceğimiz bir şekli gösterecek. Bu da Nisan iki bin yirmi beşte Satürn o noktalara geldiğinde göreceğimiz bir dönem. Aslında iki bin yirmi üç çok uzun oldu biliyorum ama iki bin yirmi üç yılının Mart ayında Satürn Balık burcuna geçti. Hep ben şunu söyledim. iki bin on iki yılından bu yana insanoğlu çok hızlı ilerledi. Çok değişik bir dünya içindeydik. <clears throat> Ama şimdi bu dünyanın getirdikleri bu iki bin yirmi pandemiyle beraber bazı şeylere uyanmaya başladık. Ya hiçbir şey bilmiyormuşuz aslında, bütün bunların arkasında başka şeyler varmış diye uyanmaya başladık. Bu Satürn balıkla beraber gerçekliklere uyanmaya başladık. Çünkü Satürn kısıtlıyor, engelliyor. Balık da hayal kurduruyor, diyor ki balıkta ama hayal kuramazsın artık, bunun bir sınırı var.
İşte iki bin yirmi üç yılının Mart ayından bu yana gerçekliklerle yüzleşiyoruz. Aldığımız haberlerden çok mutsuz olduk. Bunu çok iyi farkındayım. Ben anlatırken ruhum sıkılıyor, siz dinlerken ruhum sıkılıyor. Onu da çok iyi biliyorum. Ama bu dünyadan mutsuzsak şimdi bu tutulma yeniden mutlu olmak için gerçeklere sırtımızı çevireceğimiz ve hayal dünyasına balıklama atlayacağımız bir tutulma. Burada gözümüzü dört açalım olur mu? Türkiye'miz için çok önemli. Tepe noktasında hem verilecek kararlar hem dünya genelindeki imajımız hem de belki de üstleneceğimiz önemli roller ve pozisyonlar adına gerçekliği görmeden bir şeyin içerisine cumburlop atlamamız. Aman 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 diyeyim. Gerçekten çok önemli olacak. Belki birçok astrolog o da olacak, bu da olacak, şu da olacak, bu da olacak diyebilirler. Ama benim için en önemlisi bu. Çünkü bunu önümüzdeki süreçte Türkiye'nin transitlerine baktığımda aslında nereye doğru gidebileceğini az çok hani fark ediyorum ve kestirmeye çalışıyorum. O yüzden bu çok önemli. Bir de Ay Neptün kavuşumu, Neptün hayal dünyası, sezgiler, işte fantaziler bambaşka bir alan dedik. Ama Neptün aynı zamanda enflasyonist etkilerin babasıdır. Neptün Balık burcunda çok ciddi anlamda enflasyon demek. Enflasyonist etkilerin tüm dünya genelinde artacağı bir süreç içerisindeyiz. E zaten hani bir şekilde enflasyonu kontrol altına aldık. Amerika'da bir seçim var, ben faizleri de indiriyorum dediği noktada zaten yine belirli dengelerin değişeceğini de söyleyebiliriz. Bizde de artacak enflasyon, ona göre ayarlamalar yapılabilir. Bunu zaten uzmanları yapıyordur kesin. Ay Neptün kavuşumu aynı zamanda salgın ve ateşli hastalıklar demek. Önümüzdeki dönem Ay da halkı temsil ettiği için, bizleri temsil ettiği için anneler, çocuklar, onlarla ilgili bazı gerçeklerin ortaya çıkması, onların acı çekmesi ya da onların sağlıkla ilgili konulara çok daha dikkat etmesi gerekebilir. Halk olarak bu dönem çok böyle biz bir salgından bir salgına koşabiliriz. İlla Covid gibi bir şey beklememize gerek yok. Ama işte okullardaki çocuklar arası işte salgınların aileye yansıması, ailede birinin iyileşip birinin yeniden hasta olması gibi etkiler altı ay boyunca gündemimizde olacak, ajandamızda olacak. Bunu da hani söylemeden geçemeyeceğim. Mesela yirmi üç Eylül, yine e, dört beş Ocak, on altı Aralık, yirmi dokuz Ocak, yirmi sekiz Şubat, on beş Mart, beş Nisan, hani on iki Mayıs'a kadarki dönem önemli. Bu saydığım konular buralarda hareketlenecek birkaç gün öncesi ve sonrası. Hayal et, kurgula olsun demişler. İnşallah hayallerinize kavuştuğunuz bir ay tutulması yaşarsınız. Ama buna e, kavuşurken de, hayal ederken de gerçekçi olmaya özen gösterin.
Yani mantığınızın dışında hayallerde kurmayın. Kurduğunuz anda bu hayallerinde puf diye yok olma potansiyeli de yüksek. Şimdi bir de Türkiye'ye bakalım. Bir iki üç dakika daha bununla da alakalı konuşacağım. Ondan sonra sizin haritanızda neyi temsil ediyor bunları daha fazla size aktaracağım. Şimdi bir kere Başak Burcu yükseliyor. on üç derece Başak. Aslında üç Eylül'deki yeni ayın e, derecesine çok yakın bir derece yükseliyor Ankara'ya göre çıkartmış olduğumuz haritada. O yüzden yine çalışma koşulları, iş hayatı, çalışan kesim, yine sağlık sektörü önemli ve yöneticisi Merkür'ün de Başak'ta ve sağlam bir yerde olması eğitim hayatında yeni adımları, yine iletişim sektöründe hızlı ilerlemeleri, ticaretin hareketli olacağını ama politik heyecanların da yüksek olacağı bir dönemi temsil ediyor. Çünkü Merkür'ün de Satürn'e bir karşıtlığı devrede olacak bu ay tutulmasında. Bu da hem çalışanlar, hem hizmetliler, hem ağır sanayi, hem de hiz-, hizmet sektöründe iş yapanların zorlanacağı anlamına geliyor. Yine gazeteciler, yayıncılar, avukatlar, ticaretle uğraşanlar ve eğitmenler açısından maalesef önümüzdeki altı ay boyunca çok rahat açılar yok. O yüzden biraz sıkıntılı. Depresyonun çok artacağı, yine karamsarlığın tüm ülke geneli ve dünya genelinde öne çıkacağı da bir dönem. Ama Merkür ve Jüpiter arasında da bir dik açı olacak. Burada da fikir anlaşmazlıklarına dikkat etmemiz gerekiyor. Yani inançlarla ilgili her tür sorgulama karşımıza gelebilir. Aynı zamanda eğitim, ticaret, iç turizm, dış ticaret, taşımacılık alanlarında masrafların ve vergilerin de artacağı bir dönem. Merkür-Jüpiter karelerinde zaten biraz abartı söz konusudur. O yüzden de abartılı masraflardan mümkün olduğunca kaçınalım ve tutamayacağımız sözler altına girmeyelim. En önemlisi budur. Bir de Merkür-Jüpiter karelerinde bu hafta hafta sonuna doğru bu etki devrede olacak. Pire için yorgan yakmayalım. Çok önemli bir cümle. Pire için yorgan yakmayın. Peki Türkiye'mize nereye düşecek bu ay tutulması? Bundan da bahsedelim. Ha, bu ay tutulması yedinci evimize düşecek. Bu da şu anlama geliyor. Dış ilişkiler, diğer ülkelerle olan siyasi mali ilişkiler ve uluslararası savaş, barış konuşmaları, ticari anlaşmalar, hukuk davaları ve rakip alanımızda olduğu için de bu tutulma zamanı rakiplerimize karşı gerçekçi olamadığımız ya da bazı olaylarla karşılaşmak durumunda kaldığımızı bize gösteriyor. Diğer ülkelerle olan ilişkilerimizde de yanıltıcı koşullar, gözden kaçırdığımız, fazla tavizkar olduğumuz koşullarda devreye girebilir. Obeziteden, müsriflikten ve dini konularda anlayışsızlıktan mümkün olduğunca kaçınmaya özen gösterelim. Yeni yasa tasarıları, düzenlemeler ve toplumun faydasına keşif ve icatların ön plana çıktığını da burada söylemiş olalım.
Daha söyleyecek çok şey var ama mesela Güneş ve Uranüs arasındaki olumlu açıdan bahsedelim. Bu da yararlı reformlar, havacılık sektöründe güzel adımlar, elektrik, elektronik ve bilimsel konularda bazı başarıların karşımıza gelme potansiyelini de gösteriyor. Ee, bunu da hemen e, anlatmış olalım. Ama benim burada gördüğüm özellikle hani Mars yedi derece yengeç arkadaşlar bu ay tutulması da. Bizim Türkiye'mizin Mars'ta yedi derece terazi bir dik açı var. Bu da hükümetin gündeminde savaş ve savunma var olduğu anlamına geliyor. Tam da bu çekimi yaptıktan sonraki dönemde bu konuları çok konuşacağız ve bundan sonraki dönemde çok konuşacağız ee, gibi düşünüyorum. Savaş ve terörün ülkeye zarar vermesi ve savaş yapımı, özellikle mesela savaş sanayisi, savunma sanayi bu gibi alanlara daha fazla önceliğin artması, güvenlikle ilgili konu ve olayların konuşulması, kendi içimizde kutuplaşma ve birbirimize karşı aslında özellikle mecliste birbirimize karşı böyle anlayışsız, toleranssız olma potansiyeline karşı lütfen dikkat edelim. Çünkü Mars bizim Plüton'umuza kavuşuma gidiyor. Bu da ülkemizin yıpranacağı ve zor durumlardan geçeceği bir süreci de temsil ediyor. O yüzden de halk arasında da kan davalarından, terörden, şiddetten mümkün olduğunca uzak durmakta fayda var. Ee, toprak kaymaları, depremler vesaire gibi olumsuz bazı doğal afetler de devrede olabilir. Daha fazla konuşmayacağım. Evet, daha fazla konuşmayayım. Ama ben şunu söyleyebilirim. Karmaşa, kafa karışıklığı, belirsizlik. Savaş ve savunma, halkın üzerinde baskı, salgın hastalıklar. Yani bu ay tutulmasının ana konuları bu olacak. Bunu da hemen söyleyeyim. Tüm dünya genelinde elbette. Peki neresi etkileniyor? Mesela Bağdat, Yemen, Güney İran'dan geçecek aslında bu tutulma burada. Yani e, buralarda hızlı hareketli askeri operasyonlar, hızlı olaylar beklenebilir. Suriye bölgesini, Esad'ı çok konuşacağız. Denizlerle ilgili mücadeleleri ve Kızıldeniz'de olup bitenleri çok e, gündemimizde olacağını söyleyebilirim. E, yine buradan baktığımda özellikle Rio de Janeiro, Los Angeles, mesela Los Angeles'ta ayaklanmalar, halk hareketliliklerin devrede olduğu, yangınların devrede olduğu da bir süreç olabilir. Mesela burası çok dikkat, direkt Los Angeles'ın üzerinden geçiyor. Yine e, mesela Houston ve Dallas bu bölgenin de önemli olduğunu düşünüyorum. Buralara da bir bakmakta fayda var. Yine Papua Yeni Gine tarafları. Ee, yine Polonya, Macaristan ve Bosna Hersek alanlarında da hızlı gelişmeler olabilir. Bunlar tabii ki bilmiyoruz. Hani doğal afetler de olabilir, yönetimsel halkvari de bir takım olaylar olabilir.
İran'ın önemli olacağını söyleyebiliriz. Çünkü İran'ın haritasında tam da bu tutulma zamanı önemli bir noktası. Ee, aslında hani sanki zorla bir şeyin içerisine çekilmeye çalışılacakmış gibi bir e, hareketliliği karşılarına getirecek. Yani önümüzdeki dönem İran'ın vereceği tepkiler, İran'ın atacağı adımlar gerçekten önemli olabilir. Daha konuşayım mı? Konuşmayayım. Murat için kıyıldı mı? Ha diyor. O elinde telefonuyla ona da bakıyor, buna da bakıyor. Beni de arada bir çek ya. Böyle koyalım, paylaşalım ne yapıyoruz, ne ediyoruz diye. Tamam arkadaşlar, daha fazla konuşmayacağım. O kadar ki yedi sekiz sayfa var bu tutulmayla alakalı olarak. Ama bazen konuşmamak da iyi, yaşamak da iyi. Biz de her seferinde bazı şeyleri söylüyoruz, bazı şeyleri konuşmuyoruz. Ama sonra görüyoruz olup olmadığını biz de test ediyoruz, check ediyoruz. Hani bunlar önemli. Başka söyleyeceğim bir şey var mı? Hayır, yok. Bunu da ekleyeyim. Ya öyle bir şey ki, ay bugün çok konuşasım var. <laughs> Biriktiriyorum, biriktiriyorum, konuşasım var. Şimdi yirmi beş derece Balık burcunda, e, aynı zamanda beş derece Terazi burcu hattını etkiliyor. O yüzden de ay tutulması zamanı, yani yirmi üç Mart'ta bir ay tutulması vardı beş derece Terazi burcunda. Yani ilişkiler, hak, hukuk, eşitlik, adalet, diğer insanlarla olan ilişkiler, işbirlikleri, bunların kopuşları, burada verilmesi gereken önemli kararlar, tavizkar, suistimal edilmeye açık yönde atılacak adımlar. Bunları da çok konuşacağız. Siyaseti de çok konuşacağız önümüzdeki dönemde. Bunu da eklemek istiyorum. Her yönden bakmaya çalışıyoruz. Şimdi ne yapalım? Hadi bakalım. İçiniz ruhunuz sıkıldı. Tamam, hemen çıkalım bu moddan. Bireysel olarak neydi? E, hayal gücümüz çok gelişmiş olacak. Başkalarına yardımlaşma dürtümüz e, çok ön planda olacak. Ama bir yandan da yaratıcılık gerektiren kreatif ve sanatsal işlerimizde büyük ilerlemeler kaydedebiliriz. Bu noktada da aslında güzel gelişmeler de yaşanabilir. Hemen olumlu tarafa çevirelim ama gözümüzü açık tutmak şartıyla. Çok uzun oldu. Çok uzun oldu. Vallahi kağıtları falan da topladım. Yani burçları da koyduğumuz zaman daha da uzun olacak. O yüzden hani şimdilik şöyle söyleyelim. on sekiz Eylül'deki ay tutulması, parçalı ay tutulması hem ülkemiz için hem bizler için çok önemli bir tutulma olacak. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Burçları çok merak ediyorsunuz ama ben öncelikle bu ay tutulmasının hem Türkiye hem dünyaya neler getireceğini anlatmak istedim. Şimdi bu ay tutulması balık burcunda olduğu için başta balık ve yükselen balıklar olmak üzere hayatlarını şöyle bir gözden geçirmek, kararsızlıklarını şöyle bir ele almak anlamında Başak ve yükselen başakların ilişkilere dair verilecek önemli kararları devreye koymada, İkizler ve yükselen ikizlerin kariyer ve meslek hayatlarında karşılaşacakları, görecekleri yüzleşmelerle ve tabii ki yay ve yükselen yayların ev ve aile hayatları, yerleşim, yuva ve barınma ile ilgili konularda vermesi gereken önemli duygusal kararlarla bu tutulma gerçekten de hayatımızda önemli bir yere sahip olan bir tutulma olacak. O yüzden balıklar, başaklar, ikizler, yaylar, bu videoda size söyledim ama gözünüz bende olsun. Siz bu videoyu izledikten bir buçuk gün sonra, yani cuma akşamı yeni videoda zaten önümüzdeki haftayı ve bu, bu ay tutulmasının sizi nasıl etkilediğini çok net bir şekilde anlatacağım. Azıcık sabır diyorum. Yeniden görüşünceye dek her şey gönlünüzce olsun. Keyifli tutulmalar.